Bilmiyorum Ferit. Hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam. O zaman babana Ferit'i seviyorum de.
Olmaz öyle şey. Olmaz öyle şey diyemem. Ben babamın sözüne hiçbir zaman karşı gelmedim. Yapamam. Neyse. Hadi çık artık. Bak gerçekten babam geliverir. Hadi çık artık.
Tamam. Geleceğim tekrar.
Baba!
Ne bağırıyorsun kız?
Korktum böyle seni birden karşımda görünce baba. Sen nereden giriverdin ki eve?
Yukarıdan, arka kapıdan girdim.
He, gel baba azıcık oturam da terasta. Sen hindi böyle dolanırken susayı vermişsindir. Ben sana bir ayran veriveren.
Ayran mı?
He.
He, iyi dedin. Hadi sen bir ayran yap ako. Ben de abana baka koyayım. Ne diyorsun kızım?
Ee, he, hiç baba. Ben konuştuklarımızı düşünüp durun.
Düşünüyorum. Ah kızım benim. Düşün düşün çoktur işin. Eşek mi alınır kışın, onun da parası peşin. Boş ver, düşünme o kadar. Ne sonuca vardın?
Ee, zaman. Her şeyin ilacı zaman. Zaman her şey yapıp durun. Alışırım ben de herhalde diye düşünüp durun.
Vallahi bayram öncesi ben de seni üzüldün diye üzüldüydüm. Neyse iyi olmuş, her şey tatlıya bağlandı demek ki. Gel bir öpeyim seni, gel. Maşallah. Kızlar gelin sizi de öpeyim bakayım. Gelin. Heh, maşallah. Onlara bak. Şükürler olsun Rabbime. Hadi bakalım. Bayerol gel benimle.
Geldim bey.
Ulan buraya niye geldin?
Beni de öpeceksin sandım bey.
Yok, seninle dışarıda işim var. Ben seni dışarıda öpeceğim. Gel. Gel benimle. Yürü.
El ele diz dize mi?
He, aşk tazeliyorlardı.
Bak bak gördün mü nasıl sinirleniverdi. Normal teyze yeğen ilişkisi değil bu.
Ben iyice bir kıllanıverdim ha.
Kızlar, bana bakın. Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Yok canım ne iş çevireceğiz. Hadi biz de gidelim de biraz babamların yanında oynayan bari.
Vuracağım la Reşat'ı. Vurmasam bana da İsmail demesinler.
Dur, sen bir dur. Neye vuracaksın? Gideriz konuşuruz.
Oğlum kalsın. Yaprak da kalsın, Reşat da kalsın. Ben artık bu saatten sonra namusumun peşindeyim. Zaten ben vurmasam anam geliyor. Yolda anam onu kesip vurur. Ben ne diyeceğim anama? Vazgeçti mi diyeceğim? Oğlum anama bunları öldürmez mi la? Gebertir la gebertir vurur la. E yani anama mı kalsın? Anam mı çürüsün hapislerde? Anam niye çürür? Ben çürüyeyim daha iyi. La bırakın öldüreceğim la.
Geç, geç, geç.
Hadi gel su içeyim. Gel. Otur şuraya ya.
La hevla ya.
Ay işte
Tamam lo bağırma artık yeter. Geç oraya da ben de şuraya oturayım.
Nasıl bir sıcak ya. Vallahi akıyor akıyor. İyi oynadık döktürdük ama kurtlağımız gitti.
Düzgün mi? Şimdi bu neyin idmanıydı ben anlamadım.
İyi, neyin idman olacak döne? Ya ne zamandır düğün olmuyor köyde. Bakarsın yakında bir düğün müğün olur da şimdiden pasımızı bir atalım dedik.
He, hadi inşallah.
Buyurun, kimi aradınız? Gülgün. Gü Gülgün ne oldu abam? Dur sakin ol. Dur tamam ben seni dinliyorum. Gülgün. Dur abam ben... Sen ne deyip durun? Gülgün tamam bak. Bak ben yanındayım ben seni... Be... Gülgün dur kapatma dur. Kapatma. Kapat. Kapat.
İlkgün. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Yine bir şey mi oldu yoksa? Ne oldu?
Nefes alamıyorum.
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Tamam, gel bir elini yüzünü yıkayalım. Tamam, gel. Tamam.
Ama ne oldu? Gülgün arayıverdi. Halamın telefondan gizli arayıverdi beni. Birileri ziyaretine gelmiş. Bayram ziyaretine. Eme... Hem de beni görücü olacaklarmış dedi. Babam onu gizli gizli evlendirmek istiyor. Bana yardım edin dedi. Beni kaçırın dedi.
Ay inanmıyorum ya. Ay vallahi da bilip dururdun ha.
Macir İsmail'e söyleyin dedi. Gelip beni kaçırsın burada.
Kaçırma olur mu ya? Düzgün amcayla konuşup vazgeçmesini sağlayalım. Olmaz öyle.
Hayır, hayır. Sakın babama bir şey söylemeyin. Sen onu tanımıyorsun. Yoksa önlem olur. Gerçekten Gülgün'ü bir daha kurtaramayız.
Babam kafasına koyduğu şeyi yapar çünkü.
Baba siz babamın yanına gidin. Babam huylanmasın. Biz de Macir İsmail'e haber uçuralım.
Tamam. Tamam.
Ya Düzgün Bey amca biz bir Varvaris'e gideceğiz bu bayram gezmesi için. E, müsaade edersen diyorum kızlar da bizimle bir Varvaris'e gelsinler.
Kızlar derken benim kızlar mı?
Tabii canım onlar.
Tabii tabii gidin gidin. Gidin tabii. Hatta ben bayramı da götürün o da bir hava alsın. Ona da bayram neticede değil mi?
Tabii tabii ona da bayram. O da şey yapsın o zaman. O da gel. Oğlum çıksana. Allah. Neyse ben gideyim de bir şey yapayım, anons yapayım da şu muhtarlıktan belki Varvaris'e gelmek isteyenler olabilir yani. Tamam.
Ha olur olur olur.
Koptu geldi. Muhtarlığın inatlarla bende.
Tamam lan gel aç hadi hadi. Hadi.
Gel bakayım.
Ne oldu lan?
E, biz de bir şuraya gidelim de senin söylediğin şu yere bir bakalım. Ablalar bizi burada beklesin.
<laughs> Ha, tamam biz bakalım.
Siz burada durun, keyfinize bakın. Biz hemen geliyoruz, tamam mı?
Hemen. Geliyoruz.
E, o vakit biz de Elmas babaların peşinden gidem. Senin diş macunun bitiverdiydi ya, onu alırız eczaneden. Ha, <laughs> iyi hadi oldu, görüşürüz. Güle güle.
İyi günler. İyi günler, iyi günler.
Nazgül geldim geldim ben de geldim.
İyi gel.
Ne edeceğiz şimdi?
Bilmiyorum.
Ay! Ne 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 ne? Ne oluyor ya? Manyak mısın lan sen salak? He manyağım. Ne yaptırıyorsunuz kız?
Ay Erol ya gaza verdi. Siz burada bekleyin, biz yardım çağırıp geliveren.
Tamam Nazgül sağ ol. Bekliyoruz. Lan telefonu bozdun. Bir şey olmaz lan, ne olacak, kim arıyoruz? Lan git şuradan. Kaçma kaçma gel.
Ya Elmas soracağım soracağım da vallahi dilim varmıyor. Sen ne kadar hesap ödedin oraya?
Bilmem.
Ne demek bilmiyorum ya. İnsan ödediği hesap bilmez mi? Adisyona bakmadın mı?
Hesap mesap ödemedim ki. Reşat Bey bu restoranın hatırlı müşterilerinden. Şimdi ben hesabı ödeyip adamın karizmasını mı çizdirseydim? Ben sadece oraya bir çizik attım. Hesabı Reşat Bey ödeyecek.
Elmas sen çok fena aldın ya. <laughs> Geç şuraya. Reşat var ya bitti yavrum evladım gel.
Abo! El ele tutuştular ya lan bunlar. Basbayağı sevgili olmuşlar.
Vallahi öyle son gün. Hadi yanlarına gidem de sizi bastık diyem. Bakalım ne diyecekler.
Yok yok öyle olmaz. Başka bir şey yapmak lazım. Kaçacak yerleri olmasın. İnkar ediverirler şimdi.
E hadi o zaman.
Elimizde delil olması lazım.
Efendim baba, nasılsın Emin? Niye? Ne dedin sen ya? Bana bir bak. Tamam hemen düşsünler peşlerine, ben yettim gari geliyorum.
Babam arıyor. Efendim baba?
İlkgün kızım. İki tane genç şeyi kaçırmış. Gülgünü kaçırmışlar. Halan aradı beni. Amcanla düşmüş peşlerine, ben de Köyceğiz'e gidiyorum. Hepiniz Bayarlı'ya emanetsiniz. Kardeşlerine iyi bak tamam mı? Yolda belde başımıza ne gelir belli olmaz. Hakkınızı helal edin. Benden tarafı olan da helal olsun. Hadi kapat bakalım hadi.
Tamam baba, helal olsun. Baba dikkatli ol tamam mı? Tamam.
Ne olmuş?
Macir İsmail Gülgün'ü kaçırıvermiş. Ya biliyor musun? Kardeşim kurtuldu diye çok seviniyorum.
Sonunda benim lafıma geldin. Ben sana seni kaçıracağım deyince bana tepki gösteriyordun hatırla. Ama şimdi kardeşin kaçtı diye seviniyorsun.
Neyden? Kalbime başka bir kalp girdi. İnsan aşık olunca gözü başka hiçbir şey görmüyor.
Peki.
Mecbur kalırsan benimle de kaçıp gider misin?
Hayır. Desem inanır mısın?
İnanmam. Çünkü kalbim bende atıyor artık. Ve sesini de duyabiliyorum.
Gel oturalım biraz. Elmas seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım.
Beni sakın terk etme bak.
Asla bırakmam aşkım ben seni.
Abo, uçmuşlar lan bunlar.
Sus, duyacaklar.
Gülgün. Macir İsmail'in telefonundan arıyorum. Biz kaçıyoruz diyor. Otobüse binmişler hindi. E yanlarında kısa İsmail de varmış. Kaçıyoruz.
Ee, ne oldu yani? Buraya mı geliyorlar?
Yok yok, bir süre kaçacaklarmış.
Yani bunu sana söylemek istemezdim ama bütün bunlara sebep olan Düzgün Bey. Sonuçta baskı insanları bu hale getiriyor.
Olaylar daha kötü olmadan bu iş tatlıya bağlansa çok iyi olacak.
Olacak iki gün. Mecburen olacak. Sen merak etme. Yani sonuçta baban taş kalpli biri değil. Bunu sen de biliyorsun. Olaylar durulunca onun da kalbi yumuşayacaktır. Sen hiç merak etme.
İnşallah.
Hadi gel.
Vallahi ben bilip duruydun ha. Herkese seyrettireceğim bu çektiklerimizi. Mahvedeceğim o Koptagel elması.
Olmaz kız.
Neyi olmuyor? Biz bu yalanı ortaya çıkaracağız ki abamı kurtaracağız işte.
Ya insanların mutluluklarını mı bozacağız? Olmaz. Vallahi herkes öğrenirse perişan olurlar. Dünyaları yıkılır. Birbirlerine böyle aşık iki insana bu ihaneti yapamayız.
Ya aba sen kimden tarafsın Allah aşkına ya? Onlar zaten bu yalanı söyleyerek herkeslere ihanet ediyor. Biz bu yalanı ortaya çıkaracağız da onlara ihanet edeceğiz diye mi üzüleceğiz?
Ya biz onları ihanet edeceğiz diye değil, aşka ihanet edeceğiz diye üzüleceğiz, anlıyor musun? O yüzden bu görüntüleri iki babama göstermeden hiçbir şey yapmayacağız o kadar. Ver bakayım sen o telefonu bana.
Ya o benim telefonum baba, versene şunu ya.
Sus kız, ben senin abanım. Ben ne dersem o olur o kadar.
Neredesiniz siz ya? Sizi arayıp durun. Denize düşünce telefon da bozuluverdi. Kayboldunuz sandım.
Üf, nerede olacağız Erol? Sana yardım arayıp dururuz. İyilik de yaramıyor vallahi.
Nazgül, ben Düzgün Bey'ime ne diyeceğim diye panik ediverdim.
He, yani biz kaybolduk diye panik etmiyorsun da babama ne diyeceksin diye panik ediyorsun. Vallahi süper yani, helal olsun.
Ne dedim ben şimdi ya?
Daha ne diyeceksin Erol? Sen daha bir kıza ne diyeceğini bile bilmiyorsun. Pes yani.
Babam madem bu akşam yok, ben de sizde kalırım o zaman.
Lan olmaz öyle şey. Laf söz olur sonra.
Ya ne lafı ne sözü olacak ki? Hem orası bizim evimiz zaten. Daha önce de kaldım ben orada. Bak Erol de bizim tarafımıza çektik ona göre ha. Seninle sabaha kadar oturup konuşmak istiyorum. Anla beni. Hadi. Bak ne olur kırma beni. Hadi ne olur ne olur ne olur.
Tamam lan. Yaparız bir şeyler. Bu saatten sonra ne olacaksa olsun gari.
İlkgün. Düzgün Bey mi aradım ya seni? Ben denize düştüm de telefon bozuluverdi.
He. Ay babam aradı, halam da onu aramış. Ne olmuş biliyor musun? Gülgün'ü kaçırmışlar.
Aa!
Nasıl ya? Kim kaçırmış Gülgün'ü?
Vallahi onu biz de bilmiyoruz. Babam şimdi oraya gidiverdi. İnşallah öğrenir.
Ya keşke izin vermeyeydi gitmesine. Ben korurdum, kaçırmazlardı o zaman. E şimdi Düzgün Bey de yoksa bu gece uyku yok bana.
Tamam lan tamam. Sen merak etme. Ben de sizde kalacağım bu gece. Hem kızlara beraber göz oluruz kardeşim.
Eyvallah sağ ol.
Hah geldiler. Hallettiniz mi işinizi tamam mı?
Tamam canım. Hall hallettik hallettik.
Elmas teyze, şu eczaneden aldığın ilaçtan bir tane versene. Dişlerim ağrıyor da.
Şey, e, yalnız eczaneyi aradık taradık biz bulamadık. O yüzden de ilaç alamadım.
E, hani işinizi halletmiştiniz?
Şey, <laughs> yani e, eczaneyi ararken açık havada yürüyüş yaptık bol bol. O da herhalde başımın ağrısına iyi geldi. O manada demiştir Koptagel.
Ha bir, bir şey e, masaj falan yaptım ben teyzeme. Hatta bir gıtlama oldu. Orada rahatladı. Şu anda iyi yani.
İyiyim iyiyim şu an.
Nasıl gıtlattıysanız artık.
Demir diş gel ben seni bir gıtlatayım ya. Ha? Dişlerin ağrıyormuş ya ağrısı geçiyor şöyle. Yaklaş da ağzını bir gıtlatıverim seni.
Tamam ya bir şey demedik kızma yani.
Yılışmış ya.
Yok. Son gün abacığım, e sen de beş yaşındaki çocuk gibi yapıyorsun. Ya her şeyi soruyorsun, ne etsin o da? Değil mi?
Tamam uzatmayın ya. Mesele hallolduysa sorun yok işte. Tamam. Hah. Naide ablalar da geldi.
İlkgün kız, giden mi gari?
He Naide abla, biz de sizi bekleyip dururuz zaten.
Madem geldik gidem gari. Ha Koptagel. Çok iyi oldu bize. Sen bir daha bizi getir veriyorsun borlara.
Kız var var senin olsun Naide ayıp eden yani. Sen biz de müşteri memnuniyeti esas yani. Sen var varsa gelmek iste ben seni getiririm. Ha gelemezsen var varı seni ayağına getiririm ben.
Aslansın sen.
Kız bu ne ya bu köyde herkes böyle sevince sırttan vuruyor bu nedir ya?
Lan biz sevgimizi böyle gösterip dururuz işte.
Tamam Naide geç hemen yüz aldım benden hadi geç.
Hadi gidelim hadi.
Hadi hadi. Hadi, hadi. Dur lan şöyle havalı şekilde bir açayım kapıyı. Dur dur hep beraber.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur ya. Kapı aralık zaten.
Aa.
Nasıl aralık ya kapı?
Al işte. Buyur.
Lan.
Aa, e pıt diye açılıverdi.
Oğlum bana bak. Hırsız mırsız girmiş olmasın benim bir tanemin içine.
Hırsız mı?
Hı.
Ya içeride kutu var kutu.
Dur lan dur sakın kimse girmesin ha sakın.
Tamam tamam.
Ah, buradaydı. Yok işte ya.
Oğlum sakın dokunma. Barnak izi falan bırakma sakın şu an.
Ya nasıl parmak izi bırakmayayım? Ben zaten dokundum bunun her yerine.
Ferit, polise şey yapar yani. Hırsızın parmak izinin üzerine dokunma şu anda. Bir laf dinle ya. Dur lan dur. Ah, ulan Allah'tan fotoğraflar orada duruyor, onlara dokunmamış ya.
Ya ben kutu gitti diyorum. Sen neyin peşindesin ya?
Ferit bana bağırma şu anda ya, Allah Allah. Sanki ben çaldım. Kendin koydun kutuyu oraya. Bir de bana bağırıyorsun ya, ayıp yani. Aşağı inek de polis arıyor, çabuk gel. Öf.
Kutu yok mu?
Kutu yok ya.
Yok vallahi almışlar kutuyu.
Ne kutusu bu ya?
Senin babanın verdiği kutu.
Ne? Lan siz mirası mı çaldırdınız? İnanamıyorum.
Ya bu eski püskü kutuyu kim alacak ki ya? Kim alır böyle bir kutuyu? Ya teyze bak. Siz kalktınız gittiniz, siz almadınız değil mi?
Teyzeciğim deli misin? Biz niye alalım kutuyu?
Ferit sen ne biçim konuşuyorsun teyzemle? Ne biçim bir laf bu ya?
Ya ne bileyim ben işte ya. Belki şaka falan yapıyorsunuzdur zannettim.
Yok teyzeciğim, biz Koptagel'le minibüsün yakınına bile geçmedik ya.
Ya Allah'ınızı seviyorsanız susun, boş boş konuşmayın ya. Arıyorum polisi gelsinler.
Hadi ara ara.
Biliyor musun ne düşünüyorum? Hani o gün internetten bana fotoğraf gönderivermiştin ya. Aslında ben seni internetten kız arayan çapkınlardan biri sandıydım. Ama hiç öyle biri değilmişsin.
Ben de sana bir şey itiraf edeyim o zaman. Sana o gün o fotoğrafı gönderen ben değildim.
Nasıl yani? Kimdi peki?
Cüneyt.
Cüneyt mi?
Evet. O gün Cüneyt bilgisayarda yazışıyordu. Ya ben onu bahçeye top oynamaya çağırdım. Topu attım. Top Cüneyt'in kafasına gelince o da kendi fotoğrafını gönderecekken benimkini gönderdi.
<laughs> Hadi ya, gerçekten mi?
Evet. Yani gerçek bu. Belki Cüneyt yanlış fotoğrafı göndermese sen hiç İstanbul'a gelmeyecektin. Biz hiç tanışamayacaktık.
Niye öyle diyorsun? E nasılsa babam buraya tarla satmaya gelmeyecek miydi? Gelecekti, sen de onunla beraber gelecektin. Yine karşılaşırdık biz.
Gelmeyecektim. Çünkü babam bensiz geliyordu buraya. Ama ben senin bu köyde yaşadığını çözmüştüm. O yüzden onlara takılıp geldim. Bak sırf senin için ha.
Ay şu işe bak lan. Bir tane top, ya inanamıyorum, bir top bizim kaderimizi değiştirivermiş.
Ya bu arada ben bir şey soracağım sana. Sen benim için hani internette çapkınlık yapan biri zannettim diyorsun ya. Peki senin ne işin vardı o sohbet sitesinde? Sen hiç öyle biri değilsin.
E o zaman ben de sana bir şey itiraf edeceğim. O ben değildim.
Nasıl yani? Kimdi peki?
Kim olacak lan? Son gündü. Yani Cüneyt senin fotoğrafını yanlışlıkla gönderiverince son gün bir bakıvermiş. E bu beni böyle kaçmış demiş. <laughs> Sonra bizim kızlarla bir olmuşlar. Sene oyun oynasınlar diye benim fotoğrafımı gönderivermişler. <laughs>
Bu işe bak ya. Olacak iş değil ki bu.
Hakikat ya. Şu işe bak. Olacak şey değil. Ya biz Cüneyt'le kendimize bir ortam hazırlayıvermişiz. Bunlar da bu işin kaymağını yiyor. Tüh ya.
Ay sen de hayıflanacağına şu konuşulanlara kulak ver. Bak ne diyor? Senin ne işin var o sohbet sitesinde diyor. Sen öyle bir insan değilsin diyor. Yani bu durumda sen öyle bir insan oluyorsun. Bari kimseye söyleme de rezil olma.
Aba sen de bu beni taktın ha. Ya fena mı oluverdi? Çok büyük bir aşkın ilk kıvılcımlarını yakıvermişim işte. Hem ben böyle bir şey yapmasam belki de abam bu yaz buralı İsmail'e gelin gidecekti.
Gün, biliyor musun? Bence bu tesadüf gibi görünse de bize bir işaret. Allah bizi bir araya getirmiş. O yüzden kimsenin aşkımızın önüne geçmesine izin vermeyelim, olur mu?
Tek engelimiz babam. Yani düşünüyorum. Eğer benim babam düzgün değil de... Yani ne bileyim başka biri olsaydı. Tek bir dakika beklemezdim. Hemen senin olurdum. Seninle evlenirdim. Ama babamın rızası olmadan bunu yapamam. Vallahi ne edeceğiz şimdi hiç bilmiyorum.
Şş, Peki Ferit. Hadi. Yürüyün giden de düzgünü nezaretten kurtarıverem. Biz artık komple büyük bir aile sayılırız, öyle değil mi? Artık kavga dövüş olsun istemiyorum. Herkes kardeş kardeş geçinecek burada. Tamam mı? Tamam.
Ya baba, ben şimdi senin oğlun değilim ya. İlkgün senin kızın. Ben sana bir şey sormak istiyorum.
Ferit, oğlum. Sen benim her zaman oğlumsun. İlkgün de kızım. Sor bakalım.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben senin o zaman oğlun olmayayım. Ben senin damadın olayım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle senden kızın İlkgün'ü istiyorum.
Bacanak istersen bir düşün ya.
Ne düşüneceğim lan? İlkgün. Kızım, sen bu Ferit'i seviyor musun? Şş, bana bak, utanma. Hadi bakalım söyle. Seviyor mu, sevmiyor mu?
Seviyorum.
İyi o zaman. Verdim gitti.